Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım. Aman diyeyim beyler. Patron. Abi bana bir keleş verir misin ya? Oğlum kim atmıyor lan burada? Bana bir keleş versene usta.
Şu limuzini bıraksana bir turda ben de sikeyim ya. Canım çekti.
Bana bir keleş versene.
Fazladan yok.
Ulan dur. Evet arkadaşlar bakalım. Medellin ailesi gelmediği için kapandı. Büyük ihtimalle. Haydır ama. Haydi kardeş. Evet arkadaşlar. Gelmeyenin sonu böyle olur. Allah. Bin bin.
Tara oğlum tara.
Bin bin. Gidiyoruz hadi. Binin bin bin bin.
Dur dur, binme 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 binme.
Ulan polisi. Hadi gidiyoruz hadi hadi.
Bekle, gitme gitme, gitmiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyor muyuz ama?
Patron diyor. Tara tara.
Hadi.
Lan ne oluyor dur.
Hadi gidiyoruz hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Aa adam geldi adam geldi adam geldi arkada.
Bugün size Wix'le nasıl etkileyici ve profesyonel bir site
Oğlum ne oluyor lan? Adam geldi, bir dakika bir dakika, geldi geldi. Sen kimin baronuna şekil yapıyorsun lan? Yavşağa bak. Püf, oğlum ya. Hadi hadi bin gidiyoruz.
Bekle bekle.
Patron bir tane adamımız vuruldu. Ben şu arabayı alayım.
Sait onu
Şunun leşini tara, leşini. Şu adamın. Ha.
Arka arka gitsene.
Tamam.
Adama bak amına koyayım. Şaftı kaldı yazık.
Hadi gitmiyor muyuz? Hadi.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Hadi malikaneleri tek tek basma. Tamam sıkma sıkma, bizim adama sıkma. Tamam tamam ateş kes.
Çok sinirlendim adama. Gerizekalıya bak, bizim adamlara sıkıyor.
Aa, sen kime şekil yapıyorsun lan? Bak bak. Anladım.
<laughs>
Tamam tamam kes at.
Otur.
Ha nereye gidiyoruz patron?
Pars.
Patronun ağacında deprem var. Patron deprem var patron. Tamam.
Lan Kars'a gidiyoruz, Kars'a.
Varsa mı?
Sait. O arabayı bu DV'le bunu sür.
Bomboş yer tarıyoruz patron, sıkıldık ya.
Tamam tamam tarama.
Çok sinirlendim, elim ayağım titriyor.
He ya gerizekalı.
Aptal bir şey yemiş ya. Cesaret hapı içmiş.
Ay ne oluyor lan?
Gerizekalı. 50 tane minigunlu adamın içine daldı aptal.
Aynen aynen. Ya aklı beni yerinden gitmiş galiba.
Ulan karşıma böyle adamlar çıksa ben kıçıma vururum, kaçarım lan.
Oğlum ne oluyor lan? Ay ay. Yavşağa bak ya, bize şekil yapıyor. Allah Allah. Adamı görüyor musun? Ya. Var bayağı değil vay. Hadi bakayım hadi bak. Patlat patlat. İnşallah arkadaki ses sizi etkilemiyordur da. Ben onu bastırmak niyetiyle size konuşacağım. Bir şey diyeceğim. Hangi aile gelmedi? Hangi mafya gelmedi?
Bilmiyorum işte, öndeki araç patron patron sürüyor.
Ha, patron. Ha.
Ulan burası çok rahatmış, ben burada uyurum lan.
Allah, aa, iyi güzel oldu ya. Bazı yavşaklar bize bazı yerlerde şekil şekil yapıyor.
Ya gerizekalılar baronun gücünü bilmiyorlar aptallar.
Yani burada kaç tane fabrikamız falan var yani patron.
Patron sağ olsun.
Vallahi
Bana bir şey oldu, havadayım.
Şurada bir tane malikane var. Bas bas bas.
basıyorum basıyorum. Şimdi bu da mı tarayacağız? Bu daha yeni gelmedi mi?
Burada tarayacağız. Ya bu herkes tarıyoruz gelmeyen.
Ha. Vay adi.
Gir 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 gir. Bu araçlarda o.
Depodaki silahları falan da alıyoruz değil mi?
Evet evet hepsini. Direkt şeyden sileceğiz yüksek ihtimal.
Ya şehirden.
Yavaş yavaş yavaş.
İyi, yeni gelmek isteyenler vardı.
Bas amına koyayım, bas. Tarayın lan.
Allah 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 Allah, tara tara.
Güzel bir yere çek, güzel bir yere.
Dur dur. İçine gireceğim anasını satayım. Dur.
İçine girme, girme içine, girme, girme.
Girmeyeyim mi şöyle?
Girme girme, boş ver, buradan tarıyor işte.
Tamam. Ben de şeyle tarayayım, keleşlikovla.
Evet arkadaşlar. Gelmeyenlerin sonu böyle olur.
Aa, öldü.
Kim öldü? Ya. GoPro'dayım ona göre.
Bir şey yok amına koyayım. Bir şeyden düştüm ha.
Ah gel gel. Gel bin bin.
Oğlum bir şey olmadı, bir şey olmadı. Şeyden düştüm ben.
Tamam tamam, bir şey olmaz, gel.
Anasını satayım, ben buraya binmeyeceğim.
H kasını kullanarak biniyorsun. Bir sal da ben de tarayayım ya.
Bas bas. Tadını çıkart.
GoPro'dayım biliyor musun?
Tadını çıkart, tadını.
Eyvallah.
GoPro'dakilere selamlar.
Eyvallah. Lan bırak.
Güzel bir yer alayım burada. Oh, tadını çıkart.
İyi, sen nasılsın?
Allah.
Şu an malikane yıkıyoruzdur.
Patron, yeni gelecek mafyalar falan vardı şehre. Onları alırız.
Dur dur. RPG atacağım, bekle dur. RPG atacağım, bekle.
Tadını çıkart.
Keşke keşke video çekseydik ya.
Kadir Vol 2 anasını satayım.
Bir dakika
Bay bay.
Sen çekseydin.
Hadi hadi.
Sen kullan ya şömine.
Gidiyoruz.
Ha, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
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 Ben bir uyuyacağım, şey yapacağım ya, biliyor musun? Bir iki dakika telefona bakacağım, siz gidin.
Tamam.
Gelirim hemen. Evet arkadaşlar, bir dakika videoyu durduracağım, ondan sonra devam edeceğiz. Geldim. Bizim araba.
Ya bizimkileri kaybettik anasını satayım. Gidiyorum onlara şu an.
Buldum.
GoPro'yu kapattın mı?
Yok.
Tamam.
Bunun üst tarafa gideceksin. Bu da üst tarafa.
Buradalardı ya.
Üst tarafa, üst tarafa. Üst taraftalar.
Sen nereden görüyorsun ha GPS?
Aa ya.
Geldim. İşaretle.
Sen bu işareti kaldır istersen, ben güncel olarak işaret. Bizim malikane yok mu ya? Bizim malikane nerede?
İşaretlesin oraya.
Solda, soldan, soldan, sol, sol. Ha. Devam et. Lastik de patlamış anasını. Dümdüz git. Sağ yap ondan sonra. İki yol ayrımında. İstersen bir şey yapalım ya. Tamir kiti var bende. Tamir edip de gidelim.
Dur dur, ben de mekaniğim de bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Evet.
Bir teker ya, bir şey olmaz.
Neyse gidelim, başlatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İşimiz bitti mi?
Bitti bitti, sen kapanış yap.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Şöyle bir arabaları da dizelim. Tam bir durun. Şu kapanışı yapayım.
Benim switch'i versene ya. Senin yüzünden gitti switch'im. Sait beni de öyle gitmez.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Amına koyayım. Harbiden sinirlendiriyorsun. Switch'imi ver.
Görüşmek üzere, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.
Switch'imi ver. Siktim belanı.
Görüşmek üzere. İkinci bölümde böyle oldu.